Merhaba dostlar, yepyeni bir Cities Skylines'ta devam ediyoruz. 3. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minik kasabadan bitmek üzereyiz. Az önceki bölümü bitirirken, ikinci bölümü bitirirken baktım ki paramız çok gitmiş. Eksiye de düşmüşüz. Biraz hizmet kısmındaki hizmetimizi biraz düşürüp gelirimizi yükseltmeye başladık. Şu anda gelirimiz gayet yüksek bir şekilde devam ediyor. En son üniversite yapmıştık. Şu anda üniversiteye uygun 407 kişi var ve okuyan 355 kişi. Kolej gerçi bu üniversite diye çevirmişler ama normalde kolej, yani İngilizce olan kısmında kolej olarak gözüküyor. Üniversite öncesi hazırlık gibi. Üniversiteyi henüz daha açmadık. Onu açacağız. Şu an için kolejle devam ediyoruz. Evet, şehrimiz Boomtown'a geçtik. Tebrikler, çok güzel ilerliyorsunuz demiş. 1400 ödülümüzü aldık. Artı 8 büyüme artı 6 da gelişme kısmında. Ben bir önceki bölümden sonra bir güneş enerjisi santraline puan verdim. İstiyorum ki enerjiden paramızı katlaya katlaya gidelim. Bunu yapabiliriz. Şu anda açıldı ama bütün gelirimiz de buraya gider. Onun için bakın şurada şöyle bir yer hazırladım bile. Hala hazırda yeri var mevcut. Bunu buraya yapmayı düşünüyorum. 300 bin liralık bir maliyeti var. Biz şu anda elektrikten 100 bin gelir kazanıyoruz. Bu geliri katlayabiliriz. 300 bin gider ama bunun da tabii ki de bize bir getirisi olacaktır. 200 megawatt'a kadar biz şu an 151 megawatt ihraç ediyoruz. 170 megawatt üretiyoruz. Biz bunu aldığımızda 200 megawatt voltaj üretmiş olacağız. Yani şu anki üretimimizin daha da üstünde bir üretim sağlayacağız. 100 bin gelir sağlıyoruz. Bence karlı bir hareket olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bunu bağlamamız gerekecek. Bunu da buraya bağlayalım. Bağladık mı? Şöyle yer altından verdik. Evet, güneş panellerimiz bu şekilde aktif. Buraya ekstra yedek akü, elektrik deposu kapasitesini arttırır var. Yüksek gerilim trafo merkezi ya da gelişmiş takip sistemi. Paneller otomatik olarak dönerek güneşi göstermeye devam eder ve enerji üretimi etkinliğini arttırırmış.
Bakım 150 binmiş. Yani bunun bakımı ekstra bunu eklersek. Bu güzelmiş. Şu anda 300. 100'e bunu da eklersek 450 bin şeyi olur. Şu anda bakın 13, 14 artıyor. 14.31 56 diye devam ediyor. <clears throat> Ve hizmete gelelim. 100 binde 129 bine çıkmış olduk. Bence gayet iyi. Arada bir çöpten de böyle artıyor bir düşüyor. Onu da yakalıyoruz. Evet, bence gayet güzel bir mantıklı bir yatırım olmuş oldu diye düşünüyorum. Evet, buraya bir sanayi talebimiz var. Sanayi talebimiz çok olduğu için biraz sanayide yatırım yapmamız gerekti. Burada bu arada alan mı vardı? Şurası var. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Bu iki bölgeyi bir satın alalım öncelikle. Alanımızı bir belirleyelim. Şimdi buradan bir alan yapabilirim. Böyle bir 90'dan alıp buradan bir havuç üretimine başlayabiliriz. Sonra bu yolu bir buraya bir bağlayalım. Sonra bunu bir atalım. Bu yolu şöyle devam ettirelim. Yamuk oldu. Evet, şöyle devam ettirelim. Havuç mu yapsak? Pamuk yapalım. Bir de pamuk üretimimiz olsun. Hemen hemen aynı. Bir tık daha. Evet. 200 ton da buradan pamuk üretimine girmiş olduk. Bunun etrafını hemen bir örelim. Bir adım daha gelelim. Hop, verdik alanı. Burayı da birleştirelim. Buraya da sanayiye devam ederiz. Böyle ortadan da yapalım. Evet, burada sanayi işlemine devam ederiz. Burası da güzel bir yatırımımız olmuş oldu. Şu anda paramız artıya geçti. Bayağı da bir artıya geçtik hatta.
Güzel bir şekilde artı bir şekilde devam ediyoruz. Buraya bir tane otopark atalım mı? Bu büyük geldi. Böyle bir otopark atalım buraya. Bu otoparkın parasını hemen arttıralım. Bunun etrafında ne yapacağız? Bunun etrafına şöyle bir şey yapacağız. Buradan yolu devam ettirelim. Bu şekilde bir tane böyle yol çekelim. Buraya da sanayiyi devam ettiririz. Bir taraftan sanayi işlemeye devam eder. Şimdi bu yol böyle bir kaldı. Bu yol böyle bir kalmasın. Böyle bir devam ettirelim biz bu yolu. Şurayla birleştirelim. Evet, bu yolu o şekilde birleştirelim. Buraya ne yapabiliriz düşüneceğiz. Buraya belki bir otobüs işine girebiliriz. Otobüs hattı çekilebilir. Taksi var. Otobüs ve taksi işlemlerini başlatabiliriz. Otobüsü biraz daha şehir büyüsün istiyorum ama bakalım. Şimdi şurada bir bölgemiz vardı. Bunları beyan ettiğimiz bir bölge. Bunları buraya yapmaya devam edelim. Bölge satın alabiliriz. Ama bölge satın almadan önce şöyle bir bakalım. Şurayı mesela, burayı değerlendirebiliriz. Böyle bir seçeneğimiz var yani. Taş madeni yapabiliriz buraya bir. Veya burayı böyle komple bir taş madeni yapalım bakalım. Evet, oraya bir taş madeni gider. Nereden o yolu nereden alalım ama? Bence o yolu şöyle arkadan alalım. Nokta hep aynı noktalardan yol almayalım. Bu yolumuza bir bakalım şöyle. Şuradan bir yol çekelim. Sonra şöyle çekeceğim büyük. Şöyle çektim. Bir tane lan böyle bu yolu da buraya birleştireceğiz.
Şuraya verdik bu yolu. Seni bir silelim. Yol yapmaya devam ediyoruz. Burayı komple alacağım ya. Hatta burayı şöyle alayım. Komple de almayayım. Böyle bir yolla burayı bir aldık. Sonra buraya bir tane yaparız. Yamuk oldu. Sonra şöyle bir tane buraya bir tane aldık. Burayı bir kapattık. Bir tane buraya. Sonra bir tane buraya yaptık. Bir adet buraya. Köşeleri bırakacağız. Ama bir bakalım alan sığıyor mu? Alan tam olarak sığmıyor. Böyle alabilirim. Böyle yapacağız. Tamamen bir tık küçülteceğiz. Evet, tam istediğim. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Böyle komple kapatalım. 202. Peki buraya bundan da yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Evet, doğal kaynakta yapabiliyoruz. Tamam, bir tarafa önce bundan yapalım. Diğer tarafa da diğerinden yapacağız. Evet, bu bölgeyi de bundan. Biraz kaç alıyor? 222. Neyse, oraya bir yol çekip orayı kapatırız. Burası kaç aldı? 295. Bura bayağı aldı ya. Evet. Şuraya yolumuzu çekelim. Tam böyle şey olmadı ya. Heh. Evet. Burada işlemlerimize başlamış bulunmaktayız. Gelirimiz arttı. Hizmet kısmında elektrikte bayağı kârdayız. Üretim olarak da maden kısmında bayağı kârdayız. Madencilikte de ilerliyoruz. Odunda da iyiyiz. Pamukta kötü değil. Hemen hemen kafa kafaya gidiyoruz da. Havuç, hayvancılık ve buğday kısmında hiçbir şey yapmadım şu ana kadar.
Evet. Yine sanayi talep var. Hemen bir sanayi atalım. Şöyle. Kapatıyorum artık. O başta yaptığım olayı şu anda gerçekleştirmiyorum. Evet, şimdi istediğim kısım şu. Halkın talebine göre ilerlemek istiyorum. Yüksek suç oranı mevcut. O yüzden bunu bir an önce açmamız gerekiyor. Bunu da açalım. Belediye binası neye yarıyor? Belediye binası yerel yönetimin farklı kolları için bir merkezdir. Daha etkin bir bürokrasi, kredi faizi oranlarının yanı sıra ithal malların fiyatlarını da düşürür. Cezaevleri hüküm giymiş suçluları tutmak için kullanılır diyor. İkisi de mantıklı. Ama hangisini açmak daha mantıklı? Bunu açtım. Zaten şu anda bir şey yapamıyoruz da. Sosyal yardım ofisini yapabilirmişiz. Sosyal yardım ofisi için bir yer düşünelim hemen. Şu bölge sosyal yardım ofisi için güzel bir bölge olabilir. Bence. Şöyle yapıp hatta süper bir şekilde de arkasını da kapatmış olduk. Gayet güzel oldu. Bir sosyal yardım yeri yaptık. Bunun ek binası herhangi bir şey yok. Okey. Bunun hemen etrafına bir ağaçlandırma. Ben şöyle bir ağaçlandırma. Tek tek buna uğraşmayacağım. Böyle bir şekil şukul. Bir şeyler gözüksün. Çilekten çilek vazgeçilmezimiz. Minik minik çileklerimizi ekleyelim. Okey. Bir sosyal şey yaptık. O yangın çıkmış. Ulaşım ne durumda? Gelen bir araç göremiyorum. Bu arkadaş ne ola ki? Geliyor. Dostum geliyor. İtfaiye bu işi tamamlıyor. Evet. Peki bu bölgeyi şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şimdi. Şu açıldı mı? Açıldı. Bir bölgeyi bir kapatalım. Neler açılmış bir bakalım. Aa, yoğun trafik yasağı vermiş. Yol kenarı parkı ücretini tık diye açıyoruz. Cezalardan kaçınmak için ücretli park alanlarına park biletlerinizi aracın üzerine açıkça göstermesi konusunda ne dedi o ya? Göstermenizin konusunda nazik bir hatırlatma. Yol bakım departmanı. Evet, şimdi bak bu bölgeden şey alıyoruz bundan sonra. Yol kenarlarına park etmek için ücret alınır. Park ücreti kaydırıcı ile ayarlanabilir demiş. Kaydırıcı derken Bölge içinde seyreden araçların hızını azaltır. Bu da kaza olasılığını düşürür. Yapalım. Geri dönüşümü de yapalım. Elektriği de yapalım. Burası için yoğun trafik yasağı diyelim. Demeyelim. Burayı bu şekilde yaptık. Aynısını buraya da yapacağız tabii ki de. Böyle aldık. Buraya da park getirdik. Hız tümsekleri, geri dönüşüm ve elektriği verdik. Aynı sistemi buradaki yer içinde yapacağız. Park, hız, geri dönüşüm ve elektrik. Evet. Oraya da yaptık. Biz bir bölge, evet, sanayi bölgesinde ne yapacaktık? Yol kenarı park. Bu yol kenarı park olmasın. Geri dönüşüm ve elektrik olsun. Şimdi şuraya da aynı şey yapacağım. Buna niye tıklayamıyorum? Heh. Şimdi buraya yoğun trafik yasağı bir kere koyduk. Hızı da koyduk. Elektrik de şeyi de koyduk. Buraya bir kere şey girmesin. Sonra buraya aynı şekilde, buraya büyük araba kesinlikle girmesin. Geri dönüşüm ve şeyde. Okul olduğu için orası önemliydi. Evet. Burada bu problemimiz var. Bu arada gelirimiz 490 dolar bir gelir elde ediyoruz. Bu geliri elektrikten ediyoruz şu anda yüksek olasılıkla. Peki buraya yetişiyor mu? Yetişiyor. Biraz zaman alıyor ama geliyor bir şekilde. Evet, buradaki sistemimiz de gayet güzel ilerliyor. Büyük bina talebi gelmiş. Hemen yapalım o zaman. Talebi yerine gerçekleştirelim. Sanayi talebimize devam edelim. Bir talep daha var. Sanayimizi de dolduralım. Sanayiye destek basalım. Evet, bir tane daha araba gelmesi mi gerekiyor ya? Bu yıkılmış mesela.
Yanıyor. Sen nereye gidiyorsun? Oo. Kaya arabası yangından kaçıyor gibi şu anda. Başkası geliyor. Onlar gelene kadar olaylar tabii ki de cereyan ediyor. Durumlar kötüye gidiyor. Evet, mutluluk kısmına geliyoruz. Yüksek suç oranı devam ediyor. Şunu yapamadık. Belediye binası değil de emniyet müdürlüğünü yapmam lazım. O da çok pahalı. Onun da yeri bak şimdiden hazır. Aslında. Onu buraya yapacağız. Bu ucuzmuş. Bak bunu yapabilirim şu anda. Evet, bunu hemen yaptık. Hiçbir vakit kaybetmeden. Belediye binasına ek bir şey yok. Yok. Çevredeki mahallede sosyal tesis yaptık yanlışlıkla ya. Abi boşa gitti para ya. Bir taneye gerek yoktu ki. Al. Yanlış. Yanlış yaptık. Bunu yapacaktık. Bunun da şu anda yeri burası değil. Onun yeri burası da. Vakti var. Boşuna gitti para. Para boşuna. Aa, geri verdi parayı. Okey. Buna şundan yapmak lazım da işte. Güneşi şu anda full çekiyor zaten ya. Bir sıkıntımız yok. Güneş nerede? Güneş yok. Güneş yok. Evleri yapmaya devam ediyor. Buraya bir ev daha atabiliriz. Bu evden miydi ya? Yanlış mı yaptım acaba? Bunlar aynı ev mi? Neyse, olmadı yıkarız ya. Sanayi olarak büyük açlığı hemen kapatıyoruz. Yani gelirimiz artık arttı. Boomtown'a geçmeden gelir arttırmış olduk. Artık gelirimiz arttı ama yeterli seviyede mi diye soracak olursanız şu anda yeterli seviyede değil. Daha da arttırmak gerekiyor. Bunları arttırmak gerekiyor. Bunları arttırdıktan sonra halkın mutluluğu için vergileri kısacağız. O yoldan para kazanıyoruz. Aman tanrım. Çöpten bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Yani çöp biraz değişik. Ama elektrikten bayağı bir artık kar elde etmeye başladık. O güzel oldu. Elektrik konusundaki tasarrufumuzu o şekilde yaptık ama elektrik dışında suyla ilgili de yapabiliriz. Evet, suyla ilgili bir tek şu var galiba. Atık arıtma tesisi var. Bu işimize yarayabilir. Gelişmiş su pompa istasyonu var. Su çıkışı 1000 metreküp diyor.
Yani bu işimize yarayabilir. Yeraltı su pompa istasyonu var. Suyu yeraltı yataklarında çıkarır ve su boruları aracılığıyla şehre iletir dediği kısım şunlar. Aa, bu küçücükmüş ya. Bayağı ufakmış bu. Ve ucuz da yani. Neyse o şimdilik kal. Burada ne oldu burada? Nasıl bir şey oldu da böyle bir trafik oluştu ya? Yani buradaki neden bu kadar oldu yoğunluk? Bu trafiğe bir bak ya. Her zamanki taktiğimi yapıyorum. Yani klasiğimizi yaptık ama toparlanır mı bilmem. Şurada çok kilit oluyor. Şuraya şöyle bir göbek yaptım da. Onu da şeyden yani trafiği bak yavaşlatsın diye, bir anda gelmesinler diye yaptım ama çok da fayda sağlamadı. Şehrin girişinde çok trafik oluyor. Bunun için farklı bir yöntem düşüneceğiz, deneyeceğiz, bakacağız. Buradaki ağaçların durumu ne? Bak 144. Oo, büyüyor ağaçlar. Bunlar mesela bak 3000. Bunların da o seviyeye gelmesi lazım. 2000, 3000 bak o seviyelere gelmesi lazım. Burası da orman için çok verimli aslında. 2000. Bunlar küçükler de var arada herhalde. Aynen. Burası da orman için çok verimli. Bak burayı da böyle parselleyip bir orman şeyi yapabiliriz diye düşünüyorum. Paramız artı 30.000 saatlik. Güzel. Gelirimiz geçtikçe, her gün geçtikçe artıyor. Artmaya da devam edebilir. Bundan sonra büyük ihtimal full artacaktır zaten de. Buraları hemen dolduralım ya. Bitecektir. Elbet sanayide de açlık söz konusu. Sanayide doldurduk. 15 tane yer alma durumumuz var. Bu durumu nasıl değerlendireceğiz? Şöyle geriye doğru gitmek istiyorum. Ya da buraya doğru mu gitsek? Ben bilemedim. Şu anda çok kararsızım. Bu taraflara gidemiyoruz ama bu taraflardaki şeyleri de gösteriyor bize. Aşağıya doğru da gidebiliriz. Sağa doğru da gidebiliriz. Her neyse bu bölümü bu şekilde kapatalım. Bir bölümün de sonuna gelelim. Buradaki trafik can sıkıcı olmaya başladı ama bunu da çözeceğiz. Yavaş yavaş. Şehrimiz... Bu ne yapıyor hocam? Bu nereye gidiyor ya? Maden kamyonu. Vay anasını. Kamyona bak sen ya. Orman falan demede gidiyor. Bak şuradaki şey ne? Ya çiçekmiş. Şeyi mi devirdi dedim ya. Her neyse bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.